Herkese merhabalar. Bugün sizlere 15 Temmuz Mahallesi'nde merkezi yerde bulunan 3+1 dubleks dairemizin tanıtımını yapacağım sizlere. Binamız toplam 7 katta oluşmaktadır. Size özel bu dubleks dairemiz 6. katta bulunmaktadır. Konum olarak merkezi noktada okullara, markette ve aradığınız tüm sosyal aktivite merkezlerine sadece birkaç adım mesafededir. Şu an dairemizin giriş kısmında antre bölümündeyiz. Videolar ve görseller birazdan yüklenecek. İlgi ve alakanız için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek